Ne dersin Turabi? Sen bu ilenci dilenci hilesini başarabilecek misin?
Yok Hicabi, ben kimseyi hafeyle, zaptiyeyle korkutup da rızkını elimden alamam. Vicdanım el vermez.
Vicdan mı dedin?
Bakma sen benim böyle kaba saba bir herif olduğuma. Yufka yürekliyimdir. İnsanın eziğine, yoksuluna, çaresizine hiç dayanamam.
Sen de tam dangala çıktın be birader. Ya dilenerek dilenerek vatandaş nasıl tokatlanır buna bile kafam basmadı. Onca senedir bu memlekette yaşıyorsun. Hiç mi bir üçkağıtçılığa aklın ermedi senin? Bol kazanç nasıl temin edilir? Hiç mi doymadın? Hiç mi görmedin?
Kazancım bolu da, darı da sizin olsun. Bana haftalığı günlüğü belli bir iş temin ediverin.
İş kolay. Lakin sen de kendi menfaatini düşünen bir amele de olmaz ki bu usta.
Ne malum?
Bizim İbo senin gibileri iyi tanır.
Yalan mı? Şimdi biz bu Turabi Aga'yı bir fabrikaya yerleştirsek. Ne usta başına yağ yakmayı ne de patrona jurnal vermeyi becerebilir.
Üstelik işçi hakları, amele hakları, sendika, toplu sözleşme falan dert tutturur.
Bütün bundan yapamadıktan sonra ben ne diye amelelik yapayım ki?
O zaman hiç bulaşma aga.
Zaten iktisadi devlet teşekkülleri, hususi işverenler işçi çıkarmak için bahane arıyorlar. Sen mutlaka bordro mahkeme oluyorum dersen seni müstahdemlikte bir deneyelim.
Olur, ne diyeyim?
Hı.
Hadi, hadi başlayalım o zaman.
Ha, yanında para var mı?
Eve uğrayıp aldıydım bir miktar. Neye lazım?
Ve seni doğum evinin cümle kapısında teste tabi tutacağız. Ha, şimdi bunu başarır mısın, başaramaz mısın bilmiyorum. Bir İbo'yla bir tatbikat yapın. Hadi bakayım.
Hadi başlayalım.
Hı.
Sen şimdi müstahdem efendisin. Ben de bir hasta yakınımı getirdim.
Hı.
Müstahdem efendi. Hastam var kurban. Boş yatak bulunur mu?
Bulunur, geç içeride müdürle konuş.
Ha siktir oradan, olur mu öyle şey? Aa.
Ne diyor lan sen? Seni ölmüş anamın yanına gönderecek değildim ya.
Kimseye göndermeyeceksin enayi. Çok pardon yani. Ya her kapıya geleni içeri buyur edersen nasıl avanta alırsın be avanak?
Ben çalışırken bir de avanta mı alacağım?
Bunca senedir bu memlekette yaşıyorsun. Yeni Türkiye'nin düzenine hala uyanmadın mı? Seni bir kez olsun şeytan düdüklemedim.
Hicabi al şu İbo'cu bizi karşıdan. Şimdi bir tokat çakarım yarısı boşa gider ha.
Aman sakın yapma. Bak şimdi avanta alıp rahat edecekken başına iş açma yahu.
Haklısın icabı. Tövbe dikine gitmeyeyim. Tamam, söz ne derse onu yapacağım.
Aferin, aferin. Jale!
Geldim.
<laughs> Tanıştırayım. Bu hanım Jale. Doğurdu doğuracak hamile. Senin karın bu.
Allah Allah. Hiç evdekine benzetemedim ya.
İmam nikahıyla odalık tuttum. 9 ay 10 gün sonra da yüksek yerden verilen talimat mucibince 3 çocuk yapmak için İslami tarzda lüzumlu faaliyette bulundunuz.
Hiç hatırlayamadım. Keşke o lüzumlu faaliyet zihnimde yer tutaydı.
Netice itibariyle Jale'yi hamile bıraktın. Şimdi onu al, doğru doğum evinin kapısına götür.
Gel hatun.
Bekle.
He.
Orada bir doğum evi müstahdemi nasıl görev yaparmış, bunu da gör, öğren. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi gel hatun. Evdeki bebesi doğuracak ebe bulamazken ben seni doğum evine götürüyorum.
Hadi.
Sevindiğini bil.
Hadi gidelim be.
Yeni dünya üzerinde avanta vermeyi öğren. Yeni dünya üzerinde avanta vermeyi öğren. Doğum evi, soyum evi, yok dünyada benzeri. Doğum evi, soyum evi, otoban Burhan'ın yeri. Müstahkem otoban Burhan, her derdimize derman. Kapmak istersen sırayı, yolun geçer avantadan. Doğum evi, soyum evi, yok dünyada benzeri. Doğum evi, soyum evi, otoban Burhan'ın yeri. Kimin cebinde, kim ölür köşelerinde, kim takar kuyrukları, İslam Burhan'ın emrinde. Doğum evi, soyum evi, yok dünyada benzeri. Doğum evi, soyum evi, otoban Burhan'ın yeri. Doğum evi, soyum evi, yok dünyada benzeri. Doğum evi, soyum evi, otoban Burhan'ın yeri. Doğum evi, soyum evi, otoban Burhan'ın yeri. Doğum evi, soyum evi, otoban Burhan'ın yeri.
Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Hop hop hemşeri. Böyle paldır küldür nereye?
Hemen şu içeriye.
İyi ettin köyden geldin. Biz neciyiz burada? Bostan korkuluğu mu?
Estağfurullah yani onu da nereden çıkardın?
O demeye geliyor öyle sormadan etmeden pat içeriye diyorsun.
Ay!
Telaşım var, kusura kalma.
Ya bak böyle ol efendi ol canım ye. Bizim de burada durmamız vazife icabı.
Haklısın tabii. Öf.
Ay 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 ay.
Durum acil. Hastalık hali. İnsan heyecanlanıyor hani.
Kim hasta?
Karım. Karım hasta. Doğum evine yatıracağım da. İçeride boş yatak var mı yok mu onu soracağım.
Ya içeri buyur geçiyor da karının neyi var? Sen neresinden hasta?
Şeyinden hamile doğuramadı. Evdeki ikizi üçüzü ıh demeden çıkartırken bu tutukluk yaptı.
Seni gidi sizi. Bu seferki kaçız?
Tekiz. Ne bileyim ben içine girip bakmadım ya.
Ya asabileşme. Bak ben böyle tersleşmeleri sevmem ha.
Kim tersleşiyor?
E şimdi sertleşiyorsun.
Oldu. Allah Allah.
Ya dikleşme.
Ne haddime? Çık çık çık. Bulduk kaybetmesek ne söylesek kabahat oluyor.
Ya karşında cık cık çıkırdama.
Çık çık çıkırdamsam çık çık öteceğim yahu.
Ay!
Hatun durumu kötüleşti. Bırak içeri geçip de müdür beyle bir konuşayım.
E sen ne yapacaksın? Buyur geçse de ne soracaksın müdür beye?
Karımın durumu acil diyor. Müsaade et de müdürle bir konuşayım. Ya boş yatak var mı yok onu soracağım.
Ya. Heh. Girdin sordun. Müdür bey nereden bilir bu hastanede boş yatak var mı yok mu?
Bilmez mi?
Bilemez.
Müdür bilmezse hangi hıyar bilir?
Ben.
İyi o zaman hallet. Sana yolumu vereyim.
Ver.
Beşincisi.
Benim karı doğurdu mu abi?
Yok daha hala akınıyor.
Ya geleli 6 hafta oldu. Bu nasıl ıkınmaymış böyle?
Bak sen de bu efendi gibi yardım etmiyorsun ki karına. Çok beklersin daha git bekle.
Al bir yüzük ama helalinden senin olsun.
Yüzük yatağım kalmadı hiç.
Otelci misin nesin? Al bir yüzük daha.
Bak en son 3000'lik olur. O da senin gül hatırın için.
Severim beni böyle sevenleri.
Ay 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 ay.
Pazarlık yapacak vakit mi var? Kral dairesi kaç numara?
Numara goley. Sen karını al gel hele.
Meraktan geleyim geleyim gerildim. Bizim bebek kız mı oldu oğlan mı?
Vallahi ebe hemşire bebenin orasına baktı baktı bir şey göremedi.
Yapma ya yoksa?
Yahu korkma, hemşirenin gözleri bozuk. Sen oradan bir 3000'lik ayarla, gözler anında dürbün.
Yok vallahi olsa federdim be.
Git kenarda bekle.
Ay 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 ay.
Bu doğum evinin kanhanesi ne tarafta?
D blokta da ne yapacaktın?
Benim odalık karıma kan lazımmış. İçeride ona uyan bir kan cinsi var mı yok mu onu soracağım.
Ya buyur geç sor da kanhanedekiler ne bilir? Kanhanede uygun kan var mı yok mu?
Bilmezler mi?
Bilemezler.
Ya hangi odun bilir?
Ben
Tahmin etti.
bak litresi 1000 gayme.
Anasının nikahı.
Ne yapayım? Piyasa söyle.
Bebe doğurtmakta kapıdan istiyor desene. İyi ki bu sağlık meselesini hallettiler. 2 litre lüzum etti. Yarısı peşin.
Yarısı ne zaman?
Mal tesliminde.
Aman mal deme. Millet duyar, alışveriş yapıyor, ticaret yapıyor zaten. Memura ticaret yasak.
Adam soymak serbest. Aman ha. Bu hastanenin ameliyathanesi ne tarafta?
Soldaki koridorun solunda. Da niye sordun?
Bölüm mesulü yerinde mi?
Varsayalım ki yerinde koltuğuna kaykılmış telleme peyniri gibi oturuyor. Kestirme, şekerleme, reçel falan yapıyor.
Bu doğum evine tatlı imalathanesi mi kurdular?
Ya uyukluyor demek istedim. Sen ne yapacaksın bölüm şefini?
Karımın ameliyat saatini konuşacaktım.
Niye ki?
Bu hastanede ameliyat saatine dikkat etmek lazımmış. Öğleye doğru tabipler, hemşireler, cerrahlar acıkırlarmış.
Doğrudur.
Onlar yemekhaneye inince de ameliyat yarım kalabiliyormuş.
Ya ne var bunda? Giderler çaylarını, kahvelerini içerler, sonra gelirler, kaldıkları yerden devam ederler. Ne var ki bunda?
Ay! Bekleyemem, ölürüm ben.
Ben bu taze karıma kıyamam. Bizim ameliyat sabah olsun.
Mümkündür.
Bunun ben bölüm mesulüyle konuşayım şu saat işini.
Sen bu doğum evi işine bir türlü intibak sağlayamadın gitti. Ya bölüm mesulü hangi hastanın saat kaçta, ne zaman yapılacağına nereden karar verir, nereden bilir?
Onu da sen biliyorsun değil mi?
Hele şükür anlayabildim. Bak sen saatlerden saat seç. Saat 9'da ameliyat 1000 gayme. Saat 10'da %10 zamlı. Saat 11'de ve sonrası için %20 tenzilatlı.
Tarife pek açık seçik. Ne niyetle karşıma çıktın? Sihirli değnek gibi herifsin. Bizim ameliyat sabah 10'da olsun, sen de cebin parayla dolsun. Karımı getireyim mi?
Yok bak önce bir şey yap. Cerrah seç önce bir. Bak şimdi bazıları var, bunlar çok dalgın oluyor. Hele bir tanesi var. İki eliyle bir şeyini, bıyığını doğrultamaz. Şimdi sen söyle bakayım. Ameliyat nasıl yapılır?
Nasıl?
Kesilen yer dikilir değil mi? Bu tutmuş ne yapmış?
Ne yapmış tutmuş?
Kadının dikilmeyecek yerinde dikmiş, hasta sahibi yanlış dikilen yeri açtıracağım diye neler çekti neler.
Aman ha! İyi ki bana bunu söyledi. Ben şimdi bir koşu ta başlarına kadar çıkarım.
Ta başta kadar çıkıp ne yapacaksın?
Önde diz çöker yalvarırım. Benim karımı kestiği yere diken bir cerrah ameliyat ettirsin.
Havanı alırsın. Ver halledeyim.
Ona da sen karışıyorsun değil mi? Hallet.
Kafama takıldım ben. Müstahkem sen kimsin?
Adım Burhan. Arkadaşlar bana Otoban Burhan derler.
Ne manaya gelir?
Paralı yol. 5 şeritliyiz.
Ha, Uzun Reis'in bahsettiği o duble marifet sen misin yoksa?
Yok, ben taşeron elemanıyım. Bak, bizim müteahhit bu hastanenin kapısının gelirini ihaleyle aldı. Beni de buraya asgari ücretle dikti.
Anlayamadım.
Yahu taşeronlaşma diyorum. Hani bu yandaşlar, yandaş şirketler, işbirlikçiler var ya, milletin anasına sövenler. Sen böyle teknik şeylere kafanı yorma Turabi. Sen Jale yengeyi al gel. Benden bir hareket gelmez ona.
Öyle Otoban Burhan yapılacak bütün hareketleri yaptım bana zaten. Seni kim yetiştirirse iyi öğretmiş bunca hünlüğü.
Kaldır başını da havuz medyasından bak bakalım. Her kanalda bangır bangır bağıran bir ustası var. Şahsım işlemini.
Yetme!
Aman Osmanlıoğulları geldi, hasrata çökecek. Canını seven kaçsın kurtulsun.
Yetme! Anamı asan ben, babamı kesen ben, kız kardeşimi kıtır kıtır doğrayan yine ben. Var mı bana yanmaken ulan?